Başladık, yaklaşalım. Merhabalar, 37 yaşında erkek hasta, yurt dışı Fransa'dan geliyor. Orada inşaat sektöründe çalışan bir hastamız. Bak yaklaş bakalım. Bu hasta diyor ki hocam son 6 aydır ben düzgün çalışamadım diz ağrılarımdan. Bakın şu hastamızın normal femoral kıkırdağı, yani böyle beyaz tertemiz bir kıkırdak. Ben dizini temizledim. Dizi bayağı doluydu. Ligamentum mukozumu vardı, temizledim. Bakın şu hastamızın ön çapraz bağı göstereyim. Bak sürekli tamirlerimi gösteriyorum. Bakın şuraya takıyoruz. İşte ön çapraz bağ koyduğumuz yerde bizim burası. Bakın bu hastanın ön çapraz bağı. Burada ligamentum mukozum yapışıklıklar vardı, açtım. Bakın az önce kıkırdağı gösterdim. Bakın böyle olması gerekirken bakın şurayı görüyor musunuz? İyice yaklaşayım. Bakın burası kıkırdak hasarının olduğu yer. Prob tamamen içine kadar giriyor. Yani hastada biraz fleksiyon, büyük majör bir kıkırdak hasarı var. Bakın şu şekilde buraya kadar kaldırıyor. Yapacağımız bizim buradaki ölü kıkırdakları almak, sonra buralardan delik açmak, kanlanmasını sağlamak. Bir de bu hastaya kök hücre yapacağım. Menisküslerine baktım. Bu iç menisküsü. Bakın dizi gevşek hastanın. Burası dizin dış tarafı, dış menisküsü. Görebildiğimiz kadarıyla iç ve dış menisküsü sağlam. Yapacağımız şimdi bizim burayı temizlemek. Shaver'ı alayım. Merhaba. 37 yaşında erkek hasta. Az önceki gösterdiğim kıkırdak hasarı. Bakın şurası hastamızın ölü kıkırdağıydı. Gene göstereyim size. Bakın şu şekilde sağlam olması gerekirken hatırlıyorsanız burada ölü kıkırdaktı. Shaver zaten bakın şurayı almadı. Evet burada da kıkırdak fissür var. Fakat shaver almadı. Demek ki altı sağlam. Fakat şurası çok hızlı bir şekilde aşağıdaki kemiğe indi. 37 yaşındaki bir insanda biz bu lezyonu beklemeyiz. Shaver'la tıraşladık. Bakın iki tane, bakın bir buradan bir buradan mikro kırık açtık. Amacımız buradan kemik iliğinin gelmesi. Bizim yapacağımız kök hücrenin de buraya fayda etmesi. Bakın tam dizi hafif fleksiyon yapalım. Tam böyle yük taşıma alanında. Bakın gördünüz mü? Şurası normalde sağlam kıkırdak. Şurası hastalıklı kıkırdak. Şu da menisküs. Şimdi diğer dize geçeceğim. Kapatalım. Merhabalar. 37 yaşında erkek hastamızı devam edelim. Bu hastanın sağ dizini az önce gördüğünüz kıkırdak hasarı vardı. Mikro kırık yaptık, kök hücre uyguladık. Su verelim bir. Bakın şu anda hastanın dizin içindeyim. Gene belli bir temizlikten sonra geldim. Bakın şu altta gördüğüm benim menisküsüm. Menisküsü takıp çekiyorum. Ayrılmış bir menisküs yırtığımız yok. Bakın şurası aynı diğer dizindeki gibi kıkırdak hasarı. Yavaşça bırakalım dizi. Yavaşça. Tamam, ben aldım. Bakın şöyle göstereyim. Normalde kıkırdağın bu şekilde bembeyaz ve probun kesinlikle içine girmemesi gerekirken bakın şurada dizi hafif fleksiyon alalım. Bakın şu alan tamamen ölü. Çok oldu. Azaltalım. Bakın tamamen ölü alan. Prob içine kadar giriyor. Bakın şuraya kadar çatlamış bir kıkırdak.
Burası tamamen yük verme alanı. İşte hastanın şikayeti bu zaten. Hasta ağır çalışan, ayakta kaldığımda ağrım oluyor. Bu sene diyor uzun süre çalışamadım. Buraları temizlememiz lazım. Burayı temizleyeceğiz. Buraya mikro kırık dediğimiz kanül açacağız. Bakın şu şekilde ölü kıkırdak. Bakın şurası. Dizi ekstansiyon alalım. Bakın bu dizin yük verme alanı. Şimdi geliyorum. Bakın diz açılıyor, açılıyor. Bakın bir de hastamızın kapağının altında. Bakın tam karşım. Mesela az önceki daha aşağıdaydı. Dizin yük verme. Bakın şurası yük verme alanındaydı. Azaltalım şimdi. Bakın bu da azaltalım, azaltalım. Bakın şurası dizin tamamen kapağının altında bir alanda ciddi bir hasar var. Yapmamız gereken buraları temizlemek. Mikro kırık dediğimiz